Sideral astroloji, yıldızlara dayalı astrolojinin derinliği. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün sizlere sideral astroloji hakkında detaylı bir rehber sunacağım. Sideral astroloji, gökyüzündeki gerçek yıldızların ve takım yıldızların konumlarına dayanan bir astrolojik sistemdir. Sideral zodyak, tropikal astrolojiden farklı olarak yıldızların değişmeyen, sabit pozisyonlarını temel alır. Bu sistem, doğrudan göksel referanslara dayandığı için evrenle daha kesin bir bağlantı kurmayı amaçlar. Sideral astrolojinin kökenleri. Sideral astrolojinin kökleri, özellikle Hindistan'da Vedik astroloji, Jyotish ve diğer antik astroloji sistemlerine dayanır. Sideral Latince Esidus kelimesinden türetilmiştir ve yıldız anlamına gelir. Bu astroloji sistemi, dünyanın eksen hareketlerini, precessions, dikkate alır ve takım yıldızların gerçek konumlarına göre haritalar çıkarır. Vedik astroloji, sideral zodyağı benimser ve Hindistan'da ruhsal farkındalık, karma ve yaşam yolculuğunu anlamak için kullanılır. Batı sideral astrolojisi, Batı'da giderek daha fazla ilgi gören bir yaklaşımdır ve geleneksel tropikal astrolojinin yerine geçebilecek bir doğruluk sunduğu düşünülür. Sideral ve tropikal astrolojinin farkları. Sideral astroloji ile tropikal astroloji arasındaki temel fark, zodyakın başlangıç noktasının nasıl belirlendiğidir. Birinci zodyakın başlangıç noktası. Tropikal astroloji, zodyakın başlangıcını ilkbahar ekinoksuna, 0 derece Koç, dayandırır. Sideral astroloji, zodyakın başlangıcını gerçek takım yıldızların konumlarına göre belirler. İkinci Precession of the Equinoxes, ekinoksların geri hareketi. Dünyanın eksen hareketleri nedeniyle yıldızların konumları yüzyıllar boyunca değişir. Tropikal astroloji bu değişiklikleri dikkate almaz, ancak sideral astroloji gerçek gökyüzü haritasını kullanır. Üçüncü burçlar ve tarihler. Sideral astrolojide burçların tarihleri, tropikal astrolojiye göre yaklaşık 23 derece kaymıştır. Bu nedenle bir kişinin sideral burcu, tropikal astrolojideki burcundan farklı olabilir. Sideral zodyak ve 12 burç. Sideral astroloji, 12 burcu ve onların göksel enerjilerini analiz eder. Ancak bu burçlar, tropikal sistemdeki tarihlerden farklılık gösterebilir. Sideral burçlar ve ruhsal anlamları. Koç, Aries cesaret, başlangıçlar, liderlik.
Boğa, Taurus sabır, güvenlik, maddi dünya. İkizler, Gemini zeka, iletişim, esneklik. Yengeç, Cancer şefkat, aile, sezgi. Aslan, Leo kendine güven, yaratıcı ifade. Başak, Virgo analiz, hizmet, saflık. Terazi, Libra adalet, denge, uyum. Akrep, Scorpio dönüşüm, tutku, derinlik. Yay, Sagittarius bilgelik, macera, vizyon. Oğlak, Capricorn sorumluluk, azim, disiplin. Kova, Aquarius yenilik, bireysellik, toplumsal idealizm. Balık, Pisces sezgi, ruhsallık, yaratıcılık. Naksatralar, sideral astrolojinin ayrıntısı. Sideral astrolojide, özellikle Vedik astroloji sisteminde, zodyak 27 küçük bölüme ayrılır. Bu bölümlere naksatra, ay takım yıldızları, denir. Her naksatra, ruhsal bir enerjiyi temsil eder ve bireyin ruhsal yolculuğunu anlamada derin bir rehberlik sunar. Naksatraların önemi. Her naksatra, belirli bir gezegenle yönetilir ve bu gezegen bireyin karakterini şekillendirir. Naksatralar, bireyin yaşam derslerini ve ruhsal misyonunu anlamada önemli ipuçları sunar. Sideral astrolojinin ruhsal boyutu. Sideral astroloji, bireyin ruhsal gelişimine ve evrenle olan bağlantısına büyük bir vurgu yapar. Yıldızların ve takım yıldızların gerçek konumlarına dayanması, bireyin yaşam yolculuğunda daha kesin ve özgün bir rehberlik sunar. Karma ve sideral astroloji. Sideral astroloji, bireyin karmasını anlamasına ve bu karmayı çözmesine yardımcı olur. Doğum haritası, ruhsal dersleri ve bireyin yaşamında karşılaşacağı ana temaları açıklar. Gezegenler ve ruhsal dersler. Sideral astroloji, gezegenlerin ruhsal etkilerini analiz ederek bireyin yaşamındaki fırsatları ve zorlukları anlamasına yardımcı olur. Satürn, sabır ve disiplin dersleri. Jüpiter, bilgelik ve büyüme fırsatları. Mars, cesaret ve irade. Venüs, sevgi ve güzellik. Merkür, zeka ve iletişim. Sideral astrolojide doğum haritası. Sideral astroloji, bireyin doğum anındaki gerçek gökyüzü konumlarına dayalı bir harita oluşturur. Bu harita, bireyin ruhsal, duygusal ve fiziksel potansiyelini anlamaya yardımcı olur. Doğum haritasının unsurları. Lagna, yükselen burç bireyin dış dünyadaki enerjisi.
Gezegenlerin konumları, ruhsal dersler ve güçlü yönler. Evler, hayatın farklı alanları, aile, kariyer, ilişkiler vb. Naksatralar, ruhsal enerjiler ve yaşam dersleri. Sideral astrolojinin modern hayattaki yeri. Sideral astroloji, günümüzde bireylerin kendilerini keşfetmeleri ve ruhsal yolculuklarında rehberlik almaları için güçlü bir araç olarak kullanılmaktadır. Özellikle Vedik astrolojide kullanılan bu sistem, giderek Batı dünyasında da popülerlik kazanmaktadır. Sideral astrolojinin uygulamaları. Kişisel gelişim, bireyin güçlü yanlarını ve ruhsal derslerini anlamasına yardımcı olur. İlişki analizi, doğum haritaları arasındaki uyumu değerlendirmek. Karma analizi, geçmiş yaşam etkilerini ve bu yaşamda öğrenilmesi gereken dersleri anlamak. Sideral astrolojinin evrensel mesajı. Sideral astroloji, bireyin yıldızlarla olan gerçek bağlantısını anlamasına ve evrenin enerjileriyle uyum içinde bir yaşam sürmesine rehberlik eder. Bu sistem, yalnızca bir astrolojik analiz değil, aynı zamanda bireyin ruhsal yolculuğunda derin bir farkındalık yaratır.